Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Realme telefonlarda ekran kapanma süresi nasıl ayarlanır detaylıca bunu anlatacağım. Bu videoyu sonuna kadar izlediğinizde siz de Realme telefonunuzda örneğin ders çalışırken veya film seyrederken veya benzeri bir ekranın açık kalması durumunda ekranın sık sık kapanmasını engellemek için bu ayarları yaptığınızda rahatlıkla ekranınız istediğiniz süre kadar açık kalacak ve böylelikle sürekli ekran kilidini girip ekranı uyandırmak zorunda kalmayacaksınız. Bunun için yapmanız gereken öncelikle ayarlar menüsüne giriyoruz. Burada şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada ekran ve parlaklık yazıyor arkadaşlar. Oraya giriyorsunuz. Burayı biraz yukarıya kaydırıyorsunuz. Gördüğünüz gibi şöyle en üstte alayım ki gördüğünüz gibi burada otomatik döndür yazan başlığın altında otomatik ekran kapatma yazan yer var. Oraya tıklıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi varsayılan olarak yani fabrika ayarı varsayılan olarak 30 saniye öngörülmüş. Bunu 5 dakika, ondan sonra 10 dakika veya 30 dakikaya kadar yapabiliyorsunuz. Bu ayara girdiğinizde ekranınız 30 dakika boyunca kapanmayacak, sönmeyecek arkadaşlar. Bununla ilgili Xiaomi telefon için video çekmiştim. Birçok arkadaşımız Realme telefonda da nasıl olacağını sormuştu arkadaşlar. Çok basit bir şekilde bu şekil yapabilirsiniz. Bugünkü videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünkü videomuzda Realme telefonlarda ekran kapanma süresinin ayarı nasıl yapılır detaylıca bunu anlattım. Umarım faydalı olmuştur. Bu ve bunun gibi yararlı videoların devamı için arkadaşlar sizden ricam YouTube kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek, likelayarak ve o güzel yorumlarınızı yaparak bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.